Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte araba yarışı oyunu oynayacağız. Eğer ki bu tarzda video daha çok istiyorsanız kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın, değil mi Minel?
Evet.
Şimdi oyunumuzu anlatalım ilk önce. Şimdi buradan ben mesela bu arabayı seçtim. Buraya koyacağız ve buradan bu şekil vuracağız. Mesela ben böyle vurduğumda bu arabanın böyle dönmesi gerekiyor. Eğer ki dönemezse ben kaybediyorum ve sıradaki kişiye geçiyor. Oyunumuz bu şekilde olacak. Ve şimdi başlayalım istiyorsanız. Ve Minel ilk arabasını döndürebildi. Hadi bakalım, şimdi sıra bende. Evet, bu arabanı alıyorsun, onu sen kazandın. Şimdi ben de bu arabayı seçtim.
Oo, havalı bir araba.
Evet arkadaşlar, şimdi sıra bende. Ben de döndüreceğim inşallah. Hadi bakalım, başlıyoruz. Şöyle. Aa, ben döndüremedim ya. Of.
Sıra bende.
Kaybettim. Bu araba diskalifiye oldu. Bunu kenara buraya aldık.
Mor, ay, mor alacağım.
Şimdi hangisini alacaksın? Moru. Bu arabayı seçti Minel. Minel de kaybetti bu mor arabayı. Maalesef Minel'cim. Şimdi ben de şu arabayı alıyorum.
Havalı araba.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi ben vuruyorum. Uuu, ben bu arabayı galerime ekledim arkadaşlar. Böyle koyuyoruz. Diskalifiye olanlar buraya koyuluyor. Evet, seç bakalım Minel. Kırmızı arabayı aldı. Göster arkadaşlara önce. Evet, şimdi koy bakalım.
Ay.
Şimdi vur. Saysak mı acaba döndü diye.
Evet.
Tamam, sayalım hadi. Sen o arabayı kazandın. Şimdi ben atıyorum. Ben de bu güzel beyaz arabayı seçtim. Evet, vuruyorum. Evet, ben de bu arabayı kazandım. Galerime ekledim. Evet. Şimdi Minel şöyle sarı güzel bir araba seçti. Evet, koy bakalım Minel'cim. Şimdi fırlat. Maalesef kaybettin. Bu seferkini sayamayız kazandın diye. Şimdi ben de bu spoilerlı arabayı seçiyorum.
Ama benim arabam.
Evet, sen bu arabayı çok seviyorsun. Evet, şimdi ben vuruyorum Minel'cim, ben de. Ve ben de bu arabayı kazandım arkadaşlar. Bu gri güzel arabayı.
Evet, Minel bu değişik yeşil timsah arabayı seçti. Hadi bakalım Minel, koy ve fırlat.
Ay.
Evet, koyamadım mı? Hadi. Bence bir hak daha verelim. Tam vuramadın çünkü. Tamam, kaybettim.
Yok.
Şimdi sıra bende. Hmm, ben de şu mavi kuru kafalı arabayı aldım.
Bakayım. Bakayım.
Şimdi koyuyoruz ve fırlatıyoruz. Ve bu arabayı kazandım. Evet, şimdi Minel'de sıra. Böyle e, köpek balığı tarzı bir araba seçti Minel. Evet Minel'cim, koy bakalım. Uuu, Minel bir araba daha kazandı. Ve bu arada arkadaşlar en son sayacağız kim daha fazla araba kazandı diye. Evet, şimdi Minel aa, bendeydi. Sen attın en son. Evet, ben de bu uzun arabayı seçiyorum. Şöyle göstereyim.
Ama oraya musunuz?
Sığıyor, bu da sığıyor. Evet, hazır mısın?
Hı.
Biraz geri çekil, sana gelmesin.
Gelsin.
Vurdum. Aa,
Kaybettim.
bir hak daha alabilir miyim?
Tamam.
<laughs> Minel bana bir hak daha verdi. Vurdum. Aa, olmadı. Ben de bu arabayı kaybettim maalesef. Sen ne seçiyorsun? Hmm, Minel bu Batman arabasını seçti. Batman'in arabası. Vur bakalım Minel.
Evet, ben arabası.
Koyup vur bakalım. Maalesef kaybettim. Araba kazanmaktan çok kaybediyoruz arkadaşlar ya. Bu ne?
Evet.
Şimdi ben de hmm, bu turuncuyu alıyorum. Şöyle çok güzel bu.
Ya ben o.
Vuruyorum. Evet. Turuncu arabamızı kazandık. Ve bu çok güzel. Evet, şimdi Minel böyle güzel bir beyaz araba seçti. Bu da modifiyeli bir araba. Evet Minel'cim, koyduk. Vur bakalım. Aa, hadi bir hak daha verelim sana. Koy bakalım.
Sakın kaybettin deme.
Maalesef kaybettik.
Sen hangisi?
Şimdi tamam, ben de bu maviyi seçtim.
Hayır, onu benim.
Ben bunu çok seviyorum bu arada arkadaşlar. Şöyle gösterdim. Şimdi vuruyorum ben de.
Ve kazandım bu mavi arabayı. Galerime bir araba daha eklendi. Minel de bu güzel e, B M W arabasını seçti. Beyaz. Koyalım Minel'cim. Hızlı vur. Ama hızlı vurmadın. Hızlı vurman gerekiyor. Evet, Minel kazandı bir arabada. Şöyle bunu kazandı. Koy bakalım galerine.
Bir tane daha ekleyebilirim.
Şimdi ben de bu mavi güzel arabayı seçiyorum. Minel sen ne yapıyorsun orada? Gizli gizli araba mı çalıyorsun yoksa? Ee, seni gidi uyanık seni. Öyle bir şey yapamazsın. Önce yarışmadan hiçbirini alamazsın kendi galerine. Evet arkadaşlar, şimdi ben vurup bu mavi arabayı almayı deneyeceğim. Şöyle vurdum. Aa, fırladı ya. Bir hak daha alalım. Şimdi şöyle vurduk. Tamam. Bu arabayı kazandık. Evet. Şimdi Minel o bu dur önce arkadaşlara gösterelim. Göstermedik. Bu mor değişik arabayı seçti. Evet Minel, koydum. Hızlı vur. Hmm, hadi bir hak daha verelim sana. Tamam, sayalım hadi. Kazandın diye. Minel bir araba daha ekledi galerisine. Şimdi Minel bende sıra. Ben de bu güzel arabayı seçtim. Böyle turkuaz renk. Minel sen gene araba mı alıyorsun yoksa? Bırak bakayım o mavi arabayı. Yapma öyle. Şimdi vuruyorum arkadaşlar. Ah be. Kazanamadım. Bir hak daha deneyelim. Tamam. Bu arabayı da kaybettik. Şimdi Minel bu mavi arabayı fırlatacak. Hadi bakalım Minel, koy. Hadi bir hak daha verelim. Vuramadın çünkü. Biraz geri gidip vur bence. Daha rahat vurursun. Hı. Şimdi vur. Tamam, sayalım hadi. Çünkü döndü. Gene de döndü. Şimdi ben de bu turuncu ee, arazi aracını seçtim. Şöyle koydum. Minel de böyle bir yarış arabası seçti. Mavi. Al bakalım Minel, elinde tut. Şimdi ben vuruyorum. Hmm, olmadı. Bir hak daha deniyoruz. Tamam, sayalım. Bunu kazandım.
Neyse benim.
Olmadı. Bir hak daha veriyoruz. Vur bakalım. Tamam, bu arabayı da Minel kaybetti maalesef. Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce Minel'inkileri sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane Minel araba kazanmış. Şimdi ilk önce şöyle bütün kazandığı arabaları gösterelim. Evet arkadaşlar, şimdi de e, benimkileri sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane araba kazanmışım. Şimdi benimkiler şöyle. Bunlar da güzel arabalar gene. Evet arkadaşlar, şimdi de kaybettiğimiz arabaları sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane araba kaybetmişiz arkadaşlar. Ve kazanan benim, kaybeden de Minel oldu. Bugün Minel'i maalesef yendim. Değil mi Minel? Ama seni de tebrik ederim. Sen de iyi yarıştın. Bayağı güzeldin. Evet, şimdi arkadaşlara görüşürüz diyelim. Bay bay arkadaşlar. Bu tarzda daha çok video istiyorsanız kanalımıza like atıp abone olmayı ve zil tuşunu da açmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.